Hepinize arka, hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Tamam lan, bağırma bağırma. Bugün nasıl in, pardon internetsiz diyorum. Parasız ve sürümünüz yetmediği oyunları nasıl indireceksiniz? Hatta şu özellik de var. Play Store'da bulamadığınız oyunları benim gösterdiğim uygulamadan bulabileceksiniz. Şimdi o uygulamayı indirmek için Google'a girin. Dur ben bunu biraz kısaltayım. Tamam, buraya şey yazın. Adı neydi lan onun? Hah, Aptoide. Aptoide. Zaten burada çıkıyor arkadaşlar. Oradakine tıklıyorum, en üsttekine. Oradan sonra bu en üstteki bu bu en üstteki Aptoide'ye en üsttekine tıklıyorsunuz.
Nasıl öğrendin lan? Ben de öğrenmek isterim.
Zaten işte başka bir şey yok, ona o var.
Belki tıklamıştılar.
Sonra Chrome diyorsunuz. Sadece bir kere.
Ne yapıyor? Kamerayla oynatıyor.
Öyle.
Biraz benim de yüzüm gözüksün.
Tamam.
Tamam.
Bunları kapatayım ben. Lan bunları kapat lan. Buna gir. Lan girsene. Niye buraya geç girdi? Tamam, girdi. Şimdi bu üstte tam yüklensin. Tam yüklendi. Bu üstte Aptoide uygulamasını yükleyin demiş. Orada indire tıklayın. İndire tıklayalım. Bunu buraya taşıyayım.
Yere ekranı taşıyorsun.
Bilinmeyen kaynakları etkinleştir. İşte bunları yap yaparsanız yapın, yapmazsanız yapın ama buradaki bilinmeyen kaynakları etkinleştir demiş, onu etkinleştirin. Uygulamayı yüklemek için buraya tıklayın demiş. Bak bu turuncu buraya var ya, oraya tıklıyorsunuz. Turuncu yer buraya demiş. Oraya tıklayalım.
Arkadaşlar belki yapmıştır.
Bilmeyen vardır. Hadi tıklasana lan. Ha, ikiye tıklıyor galiba.
Yapanlar yoruma yazsın.
Ha bak burada dosya. Ha ona bastıktan sonra altta bakın burada Aptoide Latest A P K dosyasını tekrar indirmek istemiyorsunuz. Size tekrar indirmek istiyorsunuz demeyecek. Siz indirmek bu cihazınıza zarar verir falan diyecek ama zarar falan vermiyor. İndirin siz işte, ben indirdiğim için indirmeyeceğim. İptal diyorum. Tamam. Sonra buradan gelip dosyalarınıza veya sizden karşınıza çıkacak çıkmasa bile dosyalarınıza download'dan bulup indirin. Sonra ben indirdiğim için Aptoide'ye giriyorum. Ne denesek? Ha dur dur. Ben şimdi Google'a tekrardan bir gireyim. Google, Google.
Acaba abi Google'da ne yapacağım?
Google'a şunu yazacağım. Ee, neydi lan? Ha, G T A Vice City veya San Andreas Vice City indir.
Geçen Yüzümüzü göremiyoruz.
Sıkıntıdır görmesinler.
Şimdi görünüyor.
Tamam. Lan niye çıktı?
E burada abi videolar çıktı.
Bu değil lan, niye çıkmadı ki?
Leonardo'ya benzeyen bir adam çıktı galiba. Bak.
Hadi geç yükleniyor. Heh. Burada Google Play Store demiş. G T A Vice City yazdım. İşte G T A Vice City yazdığınızda buraya Grand Theft, tamam işte yükle diyeyim. Yükle demeyeyim lan, paralı çünkü. Tam buraya üstüne tıkladım işte o Play Store'dakinin. Tamam tıklasana oğlum. Heh, tıkladık. O Play Store mi burada? Ay be.
Durdurduk çünkü bir biraz sıkıntı yaşadı.
Hadi sen oğlum. Dur bu açından kadar ben videoyu durdurmayın size. İşte şimdi bakın burada cihazınız bu sürümle uygun değil. Ama paralı da. Cihazınız bu sürümle uyumlu değil. Uyumlu değil belli. Tamam. Çıkışa bastım. Google'a gir. Girdim. Tam burada da bakın yirmi iki doksan dokuz T L parası var. Benim sürümüm de yetmiyor. Paralı hem de. E nasıl indireceğim parası da sürümü? Giriyoruz. Bir şey indirdik ya Aptoide'yi. Aptoide'ye tıklıyorsunuz. Aptoide'ye girsene oğlum ya. Hah, girdi. Şimdi altta arama kısmı var. Arama kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladım.
Şuraya daha oyununa bak ya. Nasıl bir oyun?
Tabletim biraz yavaşladı. Şey, ne yapacaktım lan ben? Ha, ne yazacaktım? Ha, G T A Vice City. G T A
Biraz ekranı büyütsene ya abi ya.
şeyleri göremez de benim yazdıklarımı göremez. O yüzden oynatıyorum.
Şuraya çevir.
G T A Vice City.
Ben de kafam göre.
G V C yazsam da olur ha. Ee, boş ver, G T A Vice City yazdım. Hadi. <clears throat> Heh, çıktı. En üstte benim foto şeyim fotoğrafımın üstünde görüyorsunuz zaten. Görüyorsunuz. Niye böyle kasıyor lan bu? Tamam, en üsttekine tıklayalım.
Bu videolar nasıl?
Uygulamalarla. Hadi. Heh. Burada işte yükleyebilirsiniz diye tıkladığınızda indiriyor. Ne parasız parasız falan para falan istemiyor zaten. Sürümüm yetmemesine rağmen indiriyor. Yükleyelim. Ama ben yüklemeyeceğim çünkü
Anda Şu oyunlara bak.
Benim sürümüm dört nokta dört nokta dört. Sizin sürümünüz neyse bu G T indirebilirsiniz burada. Parasız hem de. Tam indiriliyor diye ben buradan duraklama şeyine basıp çarpıya basacağım. Çünkü benim alan yok.
Oh sessiz.
Video bu kadar. <clears throat> Boğazım doldu. Video bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğenmişseniz kanala abone olmayı, video like atmayı, videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açık tutmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Uzun zamandır video atmadım, kusura bakmayın. Ama bu sefer
Ulan korkunç dondurmacı oyun da.